Anapom.
Ne oldu? Salako.
Bir şey isteyeceğim senden ama kızmayacaksın bana.
Gene ne saçmalayacaksın acaba? Gene o nefesini boşa niye tüketeceksin acaba? He, de bakayım.
Kendime tırnak yaptırabilir miyim?
Asgari ücrete yapılan zamın bu millete bir faydası yok. Bu harbiyenin de dünyaya bir faydası yok. İkisi de aynı bok. Tırnak yaptıracak. Tırnağın var da Allah vermiş sana tırnak. Ne tırnağı?
Ha böyle uzun tırnak istiyorum.
Şimdi akşam oldu, gidemem. Yarın sabah giderim bizim Nazmiye'nin ahırına bir okuz var ya, bir okuz ha. O okuzun keserim tırnaklarını, gelir takarım sana. Tamam mı kızım? He kızım ben. Sihir kızım ben.
Of!
Oh bu Feridun abi kumandayı bir korum kafana. Gidecek kızı tırnak ettirecek de ne edecek de bilmem ne de bilmem ne. He, o tırnaklara gideceğiz, götürü yıkayacağız, yemek edeceğiz. Biz de o yemekte yiyeceğiz. Millet nelerle uğraşıyor, bu nelerle uğraşıyor. Rabbim, bu kez neyin hatasıdır? Neyin, hangi günahımın bedeli olarak bunu bana verdin ya Rabbi?